Herkese merhaba. Ben fizyoterapist Ömer Güngür. Bu videoda yanan ayak sendromundan bahsedeceğim. Ayak yanması deyip geçmeyin, zira ölümcül hastalıkların en önemli belirtilerinden biri ayak yanması arkadaşlar. O yüzden dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar, yanan ayaklar çoğunlukla diyabetin belirtisidir. Fakat ayağın yanmasına sebep olan başka başka sebepler de var. Onları konuşmamız lazım çünkü sandığınızdan çok daha fazla sebep var. Grierson-Gopalan olarak da bilinen yanan ayak sendromunda genellikle geceleri ayaklarda yanma hissi oluşur. Ayrıca ayaklarda uyuşma, keskin bir ağrı, ciltte kızarıklık veya karıncalanma hissine sebep olabilir. Peki ama gece ayaklar neden gündüzden daha çok yanar? İlk olarak beyin acıdan kaçmak için daha az uğraşır. Artı gün boyu biriken stres de duyulan acıyı arttırır. Gecenin soğuk olması da ayaklarınızın daha fazla yanmasına sebep olabilir. Çünkü soğuk hava kalp atış hızınızı ve dolaşımınızı yavaşlatarak ayak ağrınızı arttırabilir. Bazı hastalarda periferik sinirler hasarlanabilir ve beyin bu hasarlı sinirlerden gelen soğuk hava uyarısını yanlış yorumlayıp ayaklarınızın yanmasına sebep olabilir. Şimdi madde madde yanan ayak sendromunun sebeplerinden bahsedelim. Diyabet yani şeker hastalığında kan şekeri sürekli yüksektir ve yüksek kan şekeri hücrelere bir noktadan sonra zarar verir. Bunun sonucunda diyabetli kişilerin yaklaşık yüzde ellisinde sinir hasarı gelişir. Şeker hastalığı sebebiyle sinir hasarı oluştuğu zaman semptomlar ayaklarda başlar. Bu semptomlar genelde yanma, karıncalanma ve ağrıdan oluşur. Bazı kişiler bu hissi baloncuklu naylon üzerinde yürümeye benzetir. Diyabetin sebep olduğu sinir hasarı diyabetik nöropati olarak adlandırılır. El ve ayakları etkileyen sinir hasarına periferik nöropati denir. Periferik nöropatinin ayak parmaklarında veya ayaklarda başlamasının sebebi buradaki sinirlerin vücuttaki en uzun sinirler olmasıdır. Diyabetik nöropati genellikle ayak parmaklarında başlar. Nöropati ağrılı olabilir ancak bazen de ağrısızdır. Aşırı alkol kullanan kişiler ayaklarda yanma hissine yol açabilecek sinir hasarı geliştirebilir. Alkol kullanımının bu tip sinir hasarına yol açmasının sebebi tam olarak anlaşılmamış olsa da oksidatif stres gibi nedenlerin sorumlu olabileceği düşünülmektedir. Oksidatif stres sinirlere zarar veren moleküller olan serbest radikallerin vücuttaki artışıdır. Ayrıca yoğun alkol kullanımının bağışıklık sisteminin bir parçası olan omurilikte belirli bir hücre tipini aktive edebileceği düşünülmektedir. Bu hücreler sebepsiz yere harekete geçtiklerinde sinirlerde hasara yol açarak ayaklarda yanma ve ağrı hissine yol açabilirler. Eğer sinir hasarına alkol sebep olursa buna alkolik nöropati denir. Amiloid nöropati bir tür protein olan amiloidin sinirlerde birikmesi sonucu oluşur. Bunun sonucunda ayaklarda uyuşma, karıncalanma ve ayaklarda yanma gibi semptomlar oluşur.
Alyuvarlar vücudun her yerine oksijen iletmek için tasarlanmış hücrelerdir. Anemi ise yeterli sayıda alyuvar üretilmediği zaman ortaya çıkar. Genelde anemiye sebep olan şey demir eksikliğidir. Ayaklarda yanma aneminin en yaygın semptomlarından biri olmasa da araştırmalar demir eksikliğinin ayaklarda yanma hissine yol açan periferik nöropatiye yol açabileceğini göstermiştir. Atlet ayağı ayakları etkileyen bir mantar enfeksiyon türüdür. Ayak tabanları ve ayak parmakları arasında kuru, pul pul döküntüler oluşur ve tabii ki ayaklarda yanma hissi de oluşabilir. Çoğunlukla ciddi bir sorun değildir, tedavi edilebilir. Charcot-Marie-Tooth hastalığı, kas kontrolünü sağlayan sinirleri etkileyen kalıtsal bir sinir hastalığıdır. Hastalık zamanla ilerler ve semptomlar gittikçe kötüleşir. Kişinin Charcot-Marie-Tooth olduğunun ilk işaretlerinden biri ayaklarda yanmadır. Kemoterapi bir tür kanser tedavisidir. Araştırmaya göre kemoterapi gören insanların çoğu ayaklar da dahil olmak üzere vücutta yanma hissine yol açan periferik nöropatiye yakalanıyor. Birçok ilaç periferik nöropatiye ve dolayısıyla ayak yanmasına sebep olabilir. Periferik nöropatiye sebep olan ilaçlar şunlardır: Amiodaron gibi bazı kalp ilaçları, kemoterapi ilaçları, H I V tedavisinde kullanılan ilaçlar, izoniazid gibi bazı antibiyotikler, nöbetlerin oluşmasını durdurmak için tasarlanmış antikonvülsanlar, ruh sağlığı bozukluklarını tedavi etmek için kullanılan bazı psikotrop ilaçlar, bağışıklık sisteminin aşırı reaksiyonunu engelleyen bazı bastırıcı ilaçlar, Parkinson hastalığının tedavisinde kullanılan levodopa. Kronik inflamatuar demiyelizan polinöropati, sinir kökleri iltihaplandığında gelişen nörolojik bir hastalıktır. Nadir bir hastalıktır ve her yüz bin kişiden yalnızca beş kişide görülür. Bu hastalıkta miyelin olarak bilinen sinirlerin koruyucu zarı zarar görür. Bu sinirler arasındaki iletişimi bozar, gelişen semptomlar vücudun her iki tarafında da aynı anda görülür. Bu nedenle sıklıkla her iki ayakta etkilenir. Kompleks bölgesel ağrı sendromu genellikle kırık, burkulma, yanık veya kesik gibi yaralanmalar sebebiyle sinirlerin hasar görmesinden sonra gelişen kronik bir ağrı durumudur. Ayrıca ameliyat sonrasında da gelişebilir. Kompleks bölgesel ağrı sendromu erken teşhis, müdahale ve fizik tedavi gerektiren son derece ağrılı bir durumdur. Kompleks bölgesel ağrı sendromlu kişilerde meydana gelen ağrı, yanma, karıncalanma ve vücut bölgesi sıkıca sıkılıyormuş gibi tanımlanır. Ayak dahil olmak üzere vücudun herhangi bir bölgesinde olabilir. Eritromelalji, vücuttaki bir gen mutasyonunun sebep olduğu bir durumdur. Eritromelalji meydana geldiğinde ellerde, ayaklarda ve vücudun diğer kısımlarında ağrı, kızarıklık ve şişmeye sebep olur. Bu durum periferik sinir sistemindeki sinirlerin hasar görmesine yol açtığı için bir tür periferik nöropati olarak karakterize edilebilir. Bazı durumlarda ameliyattan kaynaklanan komplikasyonlar ayaklarda yanma hissine yol açan periferik nöropatiye yol açabilir. Araştırmalar bir kilo verme ameliyatı olan gastrik bypass ameliyatlarının periferik nöropati ile ilişkili olduğunu göstermiştir.
Guillain-Barré sendromu otoimmün ve nörolojik bir hastalıktır. Bağışıklık hücrelerinin yanlışlıkla periferik sinir sistemine saldırması sonucu oluşur. Bu da sinir hasarına yol açar. Sendromun tam sebebini bilmiyoruz. Ancak araştırmacılar bazı maddelerin sinirlere benzediğine inanmaktadır. Bu tür maddeler vücuda girdiğinde bir yanlış tanımlama durumu ortaya çıkar ve bağışıklık sistemi yabancı maddelerin yerine sinirlere saldırarak tepki verir. Ağır metaller vücut dokularında biriktiğinde zehirlenmeye yol açabilir. Bu olduğunda semptomlar gelişmeye başlar. Ortaya çıkan semptomların türü metalin türüne bağlı olarak değişir. Ayaklarda yanmaya en çok arsenik, kurşun ve civa sebep olur. Hipotiroidizm, boyunda belli başlı hormonların üretilmesinden sorumlu olan tiroid bezi az çalıştığında oluşan bir durumdur. Hastalığın başlangıç evresinde ayaklarınız yanmayabilir ancak ileriki zamanlarda bu durum baş gösterebilir. Ayaklarınızın yanmasına sebep olabilecek bir diğer şey bulaşıcı hastalıklardır. Bunlar H I V veya AIDS, Lyme hastalığı, zona hastalığı ve frengidir. Böbrekler toksinleri vücuttan süzmek için tasarlanmıştır. Fakat işlevlerini kaybetmeye başladıklarında vücuda zarar verebilecek toksinler oluşur. Böbrek hastalığı sebebiyle sinir hasarı gelişirse buna üremik nöropati denir ve ayaklarda yanma hissine yol açabilir. Periferik nöropati ve buna eşlik eden ayaklarda yanma hissi çeşitli vitamin eksikliklerinden kaynaklanabilir. Bunlar B on iki, B altı, bakır, E vitamini ve B bir vitamininin eksikliğidir. Periferik arter hastalığı bacaklardan kalbe uzanan dar veya tıkalı kan damarları ile karakterizedir. Bu hastalığın nedeni arterlerde plak birikmesidir. Alt ekstremite dokularının oksijensiz kalması ayaklarda ağrıya ve diğer yanma hissine sebep olabilir. Sarkoidoz inflamatuar bir hastalıktır. Organlarda granülom olarak bilinen iltihaplı hücreler oluştuğunda gelişir. Hastalığın tam olarak sebebi bilinmemektedir ve bazı kişilerde hiçbir belirti göstermeyebilir. Bazı kişilerde ise ayakların yanması durumuyla kendini gösterebilir. Küçük lif nöropatisi yalnızca küçük duysal sinirleri etkileyen bir bozukluk türüdür. Genellikle ayaklarda oluşmaya başlar ve zamanla yukarı doğru hareket ederek tüm vücuda yayılır. Nedeni tam olarak anlaşılmasa da çoğunlukla diyabet sebebiyle gelişir. Tarsal tünel sendromu bacağın arka kısmında dizin üzerinden ayak topuğuna kadar uzanan posterior tibial sinirin bir yaralanma veya şişlik sonucu hasar görmesi sonucu gelişir. Ayakta yukarı doğru yayılan ağrı ve yanmaya sebep olabilir.
Ayaklarınızda ağrı ve yanma yaşıyorsanız teşhis için en kısa zamanda en yakın hastaneye gitmeniz gerek. Ayaklarınız yanıyorsa eğer durum genelde ciddidir. O yüzden hiç aksatmadan hastaneye gitmenizde fayda var. Zaten doktora gittiğinizde size gerekli testleri, fizik muayeneyi, teşhisi vesaire yapacaktır. Kan testleri, E K G, röntgen, omurilik testleri, idrar ve sinir biyopsisi, artık ne lazımsa doktor ona yönelik bir plan yapacaktır. Doğru bir tedavi için teşhisin ne kadar önemli olduğu aşikar. Ayak yanması için uygulanacak tedavi buna neyin sebep olduğuna bağlı olarak değişecektir. Bu noktada karar verici kişi doktor olacaktır. Yanan ayak sendromunuzu giderebilecek ilaçlar da reçete edilebilir. Örneğin bir vitamin eksikliği yaşıyorsanız değerlerinizi normale döndürmeye yardımcı olacak bir vitamin takviyesi veya diyet listesi verilecektir. Ayakların yanmasının sebebi enfeksiyon ise size ya antibiyotik ya da antifungal ilaç verilecektir. Eğer ayaklarınızın yanmasının sebebi periferik nöropati ise bu durumda buna yönelik bir takım ilaçlar reçete edilebilir. Bazı durumlarda ayaklarınızdaki ağrı ve yanma hissini azaltmak için yaşam tarzınızı değiştirmeniz gerekebilir. Örneğin düzenli egzersiz yapmak dolaşımı arttırmaya ve ayaklarınıza daha fazla oksijen gitmesine yardımcı olabilir. Diyabetli kişiler kan şekeri seviyesini ayarlayarak ağrıyı azaltmaya yardımcı olabilir. Ayrıca araştırmalar akşamları ayaklara ılık tuzlu su banyosu yaptırmanın gece alevlenmelerini önemli ölçüde azaltabileceğini gösteriyor. Yanan ayak sendromuna iyi gelebilecek diğer şeyler ise şöyle. Buz banyosu, price yani dinlenme, buz, kompresyon ve yükseklik, Epsom tuz banyosu, zerdeçal, elma sirkesi, balık yağı, lidokain veya kapsaisin ile topikal masaj ve zencefil. Bu ev ilaçlarını denemeden önce güvenli olup olmadıklarını tespit etmek için doktorunuzla görüşün. Özet olarak ayak yanması sendromu çoğunlukla şeker hastalığına bağlı gelişiyor. Ancak bu demek değil ki başka sebepleri olamaz. Yukarıda buna sebep olabilecek hemen hemen on beş yirmi tane madde saydım ve bunların her biri ciddi hastalıklar. O yüzden yanan ayak sendromunun kesinlikle şakası yok arkadaşlar. En hafif nedeni bile baş ağrıtıcı cinsten. Çoğu durumun altından sinirsel bir hastalık çıkması da ayrıca sinir bozucu. O yüzden yanan ayak sendromunuz varsa hiç aksatmadan E-Devlet'ten hemen bir randevu alın ve muayene olun. Hiç olmazsa eğer bir sinir hasarı varsa ilerlemesini engellemiş olursunuz. Diyeceklerim bu kadar. Ben fizyoterapist Ömer Güngür. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.